Evet, sen aç. Hadi sen aç.
Ne açıyorsun anneciğim bakayım? Tırlarını mı açıyorsun ilk önce?
Evet.
Bakalım nasıl tırmış bunlar? Ay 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 nasıl düştü ya?
O, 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 o.
Nasıl düştü anneciğim?
Aa.
Heh. Tak bakalım.
Getir bak. Dur, dur. İlk önce bunu takmamız gerekiyor.
Bak anneannen yardım ediyor sana.
Bunu takalım.
Aa, senin istediğin tırdanmış bu Can Ateş, gördün mü?
Evet. Heh, şimdi onu da üzerine takalım getir. Tak. Bak ters takıyorsun. Burada takma yerleri var. Onları buraya takacaksın, tamam mı? Buraya takacaksın. Tak bebeğim.
Anneannen yardım etsin anneciğim sana takarken.
Yardım edeyim mi ben? Getir bakalım.
Vay, bunun da uçağı var Can Ateş burada. Çıkıyor mu acaba o uçak? Aa, çıkıyormuş. Aa, bakayım. Askeri uçak mı o? Hii, askeri uçak, bu da askeri tır. Ay ne güzelmiş, ne güzelmiş.
Evet.
Taktınız mı bakayım? Ne varmış üstünde bunun?
Evet. Hadi onu da bindirelim.
Hii, motorlar var üzerinde.
Evet. Bunu da takalım.
Sarı bir tır. Onu da tak.
Dur. O da bak burada yerleri var. Burada yerleri var. Ona göre takacaksın. Takmayalım mı? Orada mı dursun? Böyle dursun o zaman. Oldu mu? Evet. Şimdi sıra hanginde? İstersen ilk önce bunu Thomas'ı açalım. Ondan sonra sırayla gidelim. Oldu mu? Onu mu açalım?
Onu mu açacağız?
Tamam.
Anneciğim o biraz büyük ama böyle yerde açmamız gerekiyor onu.
Evet. Aha. Evet.
İstersen önce Thomas'ını aç, en son onu açalım.
Onun için. Aha. En son onu açalım.
Olur mu anneciğim?
Evet. Açılacak yerler.
Anneannenin önce Thomas'ımızı açın. Bak bir şey söyleyeyim mi Can Ateş sana? O Thomas'ı bu hani almıştık ya seninle bunu. Bunun üstünde de gidiyor. O da pilli, biliyor musun? Bu Thomas da pilliymiş.
Aa, bu da pilliymiş. Hadi bakalım. Çıkar. Açalım. Oo, harika. Aa, çok güzel. Dur ben yardım edeyim. Hmm.
Bak rayların üzerinde gidiyor o da. Bak onun da aynı üstünde pin var, gördün mü? Bunu da böyle çekiyorsun. Aynı senin Thomas'ın gibi gidiyor o da. Oğlumun bir de Nerf'ü var. Burada Nerf aldık oğluma.
Oo.
Evet. Oğluma Nerf aldık bir de biz. Bak açtı anneanne.
Biraz zor olsa da açtık.
Evet. Aa! Ya bu ne bu? Ya bu ne kadar tatlı bir şeymiş.
<laughs>
Maymuncuk varmış üzerinde. Aa, bu ne acaba? Bu, aa, Can Ateş buraya takılıyormuş anneciğim bu da bak. Buraya takılıyor. Anneannesi takamadım ben.
Gel takalım. Ben yardım edeyim. Dur bebeğim.
Bak anneannen taksın sen de gör.
Böyle takıyoruz herhalde.
Evet, burası buraya gelecek.
Hı hı, evet.
Heh. Tamam. Aa, maymunlu tren oldu bu.
Bunları takalım mı arkalarını?
Maymunlu tren oldu. Pili varmış mı bunun? Bakalım. Dur. Bunun pili yok. Buna pil takalım, tamam mı?
Pil takarız. Evet.
Ona bir tane pil takalım.
Hadi bunu da takalım. Buraya takalım. Takamadın mı?
Olmadı mı anneciğim?
Ben yardım edeyim.
Heh, bak oraya o yanlış yerden takıyormuş. Anneannesi buradan takacakmış.
Evet. Hı.
Bakayım.
Evet.
Ay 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 oğlumun trenine de bak.
Ona pil takalım. Oldu mu? O kendi kendine gezsin.
Evet, kendi kendine buraylarda gezebilir o da, ona pil takalım, tamam mı anneciğim?
Evet. Öbür Thomas'la beraber şey yaparsınız. Oldu mu?
Evet.
Haydi şimdi sıra bunda. Evet, bunun açılacak yeri neredeymiş bakalım. Evet.
Bak oradaymış anneannesi açılacak yeri.
Evet. Hı hı. Dur, bant var.
Oradaymış açılacak yeri.
Hı hı.
Aa, aa.
Oo. Hadi bakalım.
Ne çıkıyor içinden bakayım?
Ne çıkacak? Ay ben de çok merak ettim.
Nasıl bir şey çıkıyor bakayım anneciğim.
Dur bakalım. Oo. Evet. Bunu alalım. Bu dursun burada. Heh.
Onlar neymiş?
Oo.
Mermileri mi bunlar?
Olabilir. Evet.
He, bunlar galiba. Ha yo, bunun içi boş.
Aa, hayır. Mermileri burada annesi.
Aa, mermileri oradaymış.
Evet. Oo, bu atıyormuş, buradan asılıyormuşsun. Buradan asılıyormuşsun, bunları atıyormuş. Tamam mı? Yaparız biraz sonra. Tamam mı oğlum? Hmm, çok ilgisini çekti.
Evet. Çünkü benim oğlum ilk defa Nerf'le tanışıyor, değil mi anneciğim?
Evet.
Güzel mi?
Bunu, buna asılıyoruz böyle.
Evet.
Tamam mı? Ondan sonra bunları sen de takabilirsin. Tamam mı? Evet. Al. Bak buralara. Buralara koyacaksın. Tak bakalım. Öyle değil, böyle. Böyle. Tamam mı? Böyle bak. Bunlar mermileriymiş. Tamam bebeğim?
Diğer türlü takacaksın anneciğim. Ters oldu.
Heh.
Evet.
Aferin benim oğluma. Ha, bir tane daha tak.
Aa, oğlumun Nerf'ü de var artık. Oğlumun Nerf'ü de var artık benim.
Tamam. Tetiğe bas.
Ay!
Oo, bir daha dur. Bunu çekmemiz gerekiyor bir tekrar ateş açmak için. Hadi. Tekrar. Evet. Heh, tamam.
Tamam, anneanneni tutmuyor.
Tetik burada. Tetik burada.
Heh.
Heh. Hadi nişan al. Nişan al. Tetik burada bebeğim. Heh. Al, oraya at. Oraya bak. Hadi. Çek bakalım.
Bir, iki, üç. Ay! Ne kadar hızlı gidiyor bu mermiler.
Oo. Çok harika. Dur.
Basma tetiğe, tetiğe basma, bunu çekelim. Heh, şimdi çek. Evet, harika.
Aa, çok güzel anneciğim. Kaç tane mermisi varmış bunun?
Harika.
yirmi tane mermisi varmış içinde.
Oo. Aha.
Nasıl gitti?
Çok hızlı gitti. Hadi bak.
Sevdin mi Nerf'ü?
Hadi çek. Nişan al. Hayır, onu çektim ben. Sen tetiğe basacaksın. Evet, hadi. Harika. Harika. Dur bakalım. Onları iyi bastırmamışız herhalde. Heh, şimdi çek. Evet, geliyor.
Bir, iki, ay!
Geliyor.
Oo, ikisi birden mi çıktı yoksa?
Oo, süper. İkisi bir.
Hayır, bir tanesi kalmış.
Yo, bir tane. Tekrar çekiyoruz.
Hadi bu son.
Dur, çekiversin de elini acıtırsın. Hadi çek bakalım tetiği.
Bir, iki, aa!
Aa, <laughs> harika, bitti mermiler.
Benim oğlum Nerf kullanmasını bildi.
Hadi mermileri topla da gel.
Mermileri al da gel hadi anneciğim.
Hadi mermileri topla da gel.
Nereye attın mermileri? Almayacak mısın? Tamam. Aa, Thomas'ı da var. Bu Thomas'a bir pil takalım da buraylarda nasıl gidiyormuş bakalım mı anneciğim? He? Hadi bakalım. Bakalım gidecek mi Thomas? Gidiyor mu? Bak, aa! Bu da gidiyor. Hop! Aa! Gördün mü anneciğim? Bak bu da gidiyormuş raylarda. Ay!
İndirmesi mi gerekiyor?
Hayır, gerekmiyor. Aslında şeyden geçerken kendi kendine iniyor ama. Onu da mı koyacaksın?
Onu da koyalım. Getir. Getir onu da koyalım.
Hadi onu da koy. Ay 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 ay. Can Ateş, yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Kaza yaptılar.
Bunlar daha hızlı gidiyor biliyor musun? Thomas'tan daha hızlı gidiyor bu. Bak. Thomas'tan daha hızlı. Aa, ejderhanın altında kaldı Thomas. Thomas ejderhanın altında kaldı. Gördün mü anneciğim? Sıra ona mı geldi?
Evet.
Tamam, onu da açacağız. Önce sen bana bir veda et arkadaşlara. Hoşça kalın çocuklar. Görüşürüz.